Vay Karagöz'üm. Ay neredesin Karagöz'üm? Haydi gel gel. Sen gelesiye kadar Ramazan geldi. Haydi gelsene.
Geldim geldim. Karagöz'üm geldim, buradayım. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ ol sağ ol, sana da sana da. Hadi çocuklar bekler bizi.
Tamam efendim, tamam geldim işte. İftara davetliydim de giderken çiçek götüreyim dedim. O yüzden çiçek seçiyordum.
Oo tamam tamam tamam. Da nasıl yani? Ne davetiyesi seçiyordun? Yani kimin davetiyesi? Senin oğlan mı evleniyor yoksa?
Hayır Karagöz'üm hayır, davetiye değil yahu. Davet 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 edildim. Sütlaç Usta beni restoranına iftara davet etti.
Oo, sütlaç mı? Sütlaç da mı yiyeceksiniz? İyi de köftehor sen oruç değil miydin ya? Nasıl yiyeceksin?
Yok Karagöz'üm yok yok, sütlaç yemeyeceğim. Sütlaç Usta, Sütlaç Usta diyorum ya. Biliyorsun ya bizim ustamız var ya, onu diyorum.
Oo, şöyle desene Hacı Cavcav. Bu ustanın adı neden acaba Sütlaç Usta olmuş ki ya? Ay şimdi çok merak ettim. Acaba neden sütlaç koymuşlar ki? Allah Allah.
Evet evet, ben de çok merak etmiştim, sormuştum geçen hafta, biliyor musun? Meğer babası tatlıcıymış ve annesi de sütlacı çok seviyormuş. O yüzden adını Sütlaç koymuşlar.
Ne? Amanın desene. İyi ki şey kalbura bastı değilmiş yani. Düşünsene ismi kalbura bastı olacaktı. <laughs>
İlahi Karagöz'üm ya. Evet evet ya, çok komiksin. Neyse neyse. Ay bir dakika efendim, şimdi iftara yetişmem lazım, benim gitmem lazım, olur mu?
Efendim efendim dur dur dur. İftara tek mi gideceksin?
Başka yok yok, hanım ve çocuklar da gidecek.
Başka biri daha gelebilir mi acaba? Mesela ben gibi.
Ha, şey olabilir tabii ki. Şey gelebilirsin tabii ki. Niye olmasın? Ama arabada yer yok ha, ona göre kendi arabanla gelmen lazım Karagöz'üm.
Tamam tamam tamam. Gelirim ya, Allah Allah. Ne diye şey yapıyorsun? Hep Sütlaç Usta ben de tanıyorum yani. Beni de çağırmıştır değil mi?
Tabii Karagöz'üm, seni de çağırır. Niye çağırmasın? Seni gördüğüne çok mutlu olur. Sensiz olur mu hiç? Ay sensiz tadı olmaz ki iftarın. Gel Karagöz'üm gel.
Haklısın haklısın bence de. Ben de geleyim. Seni gidi seni seni. Tek başına gitme. Ben de geleceğim. Yok.
Karagöz'üm dedim ya, hanım da çocuklar da geliyor diye.
Yok işte yani. Sen arkadaş olarak diyorum yani.
Ha tamam Karagöz'üm tamam, hadi ben gidiyorum. Hoşça kal. Allah'a emanet ol.
Oh gitti ya. Neyse ben de bir şeyler alayım ya. Ben de mi çiçek alsam? Ne götürsem ya? Allah Allah. Restorana giderken ne götüreyim ki? Allah Allah. Balon mu götürsem? Allah ne götürsem bilemedim. Neyse gideyim, belki yolda gelir aklıma. Dur dur dur. Beni de bekle. Hacivat beni de bekle.